Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Danone Suprix aldım ve bunu sadece oyuncaklarını açacağız. Ee, bir tane mor halinden aldım. Kodu da bu. Bir tane de e, erkekler için olan kırmızıyı aldım. Spider-Man falan çıkanı. Onun da kodu bu. İlk önce bunu açacağım. Nasıl açacağımı da bilmiyorum ama. Şöyle şuradan bir parmağımı tak açacağım. Ve ve Elsa çıktı. Çok iyi, çok iyi. Elsa çıkardım ve yani çok istediğim bir şeydi. Sanırım Elsa. Ve gerçekten çok güzel. Şimdi birinciyi açtık. İnşallah diğeri de farklı çıkar. Onu da açıyorum. Şimdi bir dakika. Evet, açtık. Ve bende olan mı? Ve maalesef bende olan çıktı. Yani Iron Man bende vardı, diğeri yoktu. Şimdi bu, bunları çıkardım. Yani videom bu kadardı. Amacım zaten bunları açmaktı. Güzel bir açılım yapmak istedim. Ee, videoyu burada bitirmek istiyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız da en az bu videoya on like gelsin diyerekten videoyu kapatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay.